Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler dileklerimi sunuyoruz. Şimdi bir video çektik başka bir cihazdan ama o biraz yarıda kesildi. 30 Temmuz 2025 günlerden çarşamba 17:49 dakika geçerken saatimiz nasıl görüntü iyi mi? Neredeyiz? Balıkesir Ayvalık'a bağlı Küçükköy'deyiz. Burada çok güzel bir otel gördüm. Biraz önceki videoda vardı ama şöyle bakın bak balkonu falan yapısını şöyle göstereyim. Tetka konuk evi. Fazla şey almayalım o tarafa doğru almadım. Şöyle bir dakika sen bir dışarı gelir misin? Burada oraya çekeceğiz şimdi. Hemen bir de şöyle de alalım. Şöyle bir iyicene gösterirsin. O arada beni de sok kareye de. Görünüyor muyum? Şimdi ben şöyle döneyim. Benimle birlikte dön. Şimdi şurada görüyorsun sallanan koltuklar falan var. Hatta şöyle de yapalım. Bununla final yapacağım. Şöyle dönelim. Bakın böyle alt şeyde mesela balkonun alt tarafları görüyor musunuz? Arka alt balkon. Ne güzel oturuyorsunuz. Otelde üst alt balkon, alt balkon. Güzel bir mekan. Şöyle gidelim. Değişik bir otel hoşuma gittiği için bakın Küçükköy'de. Gel sen de. Geri geri gidiyoruz. Son kaç kaldı bana söyle. Son bir kala falan. Gidiyoruz şöyle, şöyle de alalım. Burası da kafesi gibi bir yer. Bak ne güzel bir yer otel. Bunun fiyatını da sormak lazım. Şöyle. Şurada. Oh. Oh. <laughs> Evet efendim. Doğru Adam Erdem olarak Ayvalık Küçükköy'den. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Tam vaktinde kapatalım videoyu. Geldik bu oteli gördüm, bu sokağı gördüm, burayı bir çektik böyle. Ama otel çok hoşuma gitti. Burada da kalabilirsiniz. Günlüğünü sormadım kaç para diye ama beğendiyseniz Petka Konuk Evi diye geçiyor. Küçükköy'de. Bak bu salıncak koltuklarda da oturabilirsiniz şöyle. Oh. <laughs> Güzel görünüyor muyuz? <laughs> Var mı bir dakikamız falan da? Ne kadar var? Evet. Oh. Yani çok yorulmuştum. Finali dedik bir de böyle bir videoyla sallanarak yapalım dedik. Burası güzel bir konuk evi. Pansiyon otel ne dersiniz? Burayı görmediğim için çekememiştim. En sona bıraktık ama böyle dinlenerek kapatıyoruz videoyu. Sallanan koltukta burada oturabilirsiniz. Balkonların şekli şemali çok güzel. Üst katı ayrı güzel, alt katı ayrı güzel. Çizgi film ve sanki böyle bir çizgi film vari bir görüntüsü var. Ama hoş yani aile veya sevdiklerinizle rahat rahat gelip kalabileceğiniz yine merkeze yakın bir otel burası. Bunlardan da bir tane iki kişilik koymuşlar, bir tane tek kişilik. Hangisini isterseniz sallanabilirsiniz. Ben Doğru Adam Erdem olarak hepinizi davet ediyorum bu Küçükköy'e. Geldiğiniz zaman beni hatırlayın, bana bir teşekkür edin. Yeter, başka bir şey istediğimiz yok. Efendim söyleyeyim 30 Temmuz 2025 günlerden çarşamba. Saat olmuş 17:52 ve biz artık bununla finali yapıyoruz bu çekimle. Balıkesir, Ayvalık'a bağlı Küçükköy'den. Saygılar, sevgiler. Ne kadar kaldı? Onun için şöyle işaret yapalım mı? Son 10'da mıyız? Son 10'da mıyız? Yani evet. O zaman diyelim ki Balıkesir Ayvalık'tan Doğru Adam Erdem olarak